Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün size e, keiki, e, kökten çıkan keiki e, anne orkideden nasıl ayrılır onu göstereceğim. E, şimdi önce şu dalları çıkarıyorum. Keikinin ayrılabilmesi için köklerinin iyi olması gerekiyor. En az üç tane kökünün olması gerekiyor. Şimdi orkidemi saksısından çıkarıyorum. Bakalım iyi köke sahip mi orkidem? Şu şekilde tutuyoruz. Önce şöyle bir çürüyen köklerini bir ayıklayayım. Şu şekilde şöyle tutup buradan ayırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi dört tane sağlıklı kökü var. Hatta beş altı tane sağlıklı kökü var. üç tane olması yeterliydi. Şimdi anne orkideyi de kontrol ediyorum. Şöyle çürüyen köklerini de temizliyorum. Daha önceden kuruyan bir e, orkidemin saksısıydı bu. Bunu da yıkadım, temizledim. Şimdi bunun içine orkide toprağı dolduracağım alt kısmına.
Orkidemi içine güzelce yerleştiriyorum. Kenarlarını da orkide toprağıyla dolduruyorum. Çok fazla sıkıştırmadan boş yerlerini dolduruyorum. Kesinlikle torfa dikmiyoruz. Ee, orkide ağaç kabuklarında yaşadıkları için ağaç dallarında, onun için ağaç kabuklarından oluşan topraklarla dikim yapıyoruz. Evet, bunu diktim. Şimdi diğerinde e, anne orkideyi de dikeceğim. Onun için saksısını önce temizleyeceğim. Şimdi de anne orkideyi dikiyorum. Saksımın dibine bir miktar orkide toprağı döküyorum. Bu saksım biraz daha büyük. Onun için biraz fazla dökeceğim. Orkidemi yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra kenarlarını dolduruyorum.
Toprağım kalmadığı için önceki saksıdan boşalttığım topraklarla yine etrafını dolduruyorum. Her iki orkidemi de diktim. Şimdi sulama aşamasına geçeceğim. Şimdi orkidemi suluyorum. E, suladığımız e, su mutlaka arıtılmış su ya da e, hazır şişe suyu olmalı. Orkideler yağmur suyunu sever çünkü. Ağaç kabukları kuru. O yüzden suyu emmesi için biraz e, leğenin içinde bekletiyorum. Bir saat kadar bekleyip suyu emmesini bekleyeceğim. Orkidemi bir saat suyu, suda beklettim. E, kabuklar ıslandı. Artık bunu çıkarabilirim. Diğer orkideme üstten su dökmeyeceğim. Zaten üst tarafı ıslaktı. Şöyle elimle kenarlardan su dökeceğim biraz. Alt tarafları kuru çünkü kabukların. Onu da bir saat kadar böyle beklettikten sonra suyun içinden alacağım. Anne orkidemizde sulama işlemi bitti. Bunu da suyun içinden çıkarıyorum. Keiki ayırma işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, keikimizi anne orkidemizden ayırdık. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.